Ünlü olunca ne olacak? Bu hep şöyle düşünüldü. Para çok önemli bir şey ama bugün birçok gence desek ki çok para kazanacaksın ama Instagram'ın telefonunu alacağız, kimseye gösteremeyeceksin. Çoğu istemeyebilir.
İstemez mi dersin?
Mesela bir tarafta işte 1 milyon dolar veriyorum mesela. Bir tarafta da 10 milyon dolar veriyorum mesela ama 10 milyon dolarlık versiyonda Instagram ve telefonun yok. 1 milyonluğu alırlar. Hani sıfırdan yukarı çıkınca şey olmayabilir ama 1 milyonluğa gidecekler muhtemelen. Çünkü ün ve görülme arzusu o maddiyatın hani dolaylı bir etkisi değil. Yani şöyle düşün. Eskiden şöyleydi. Çok ünlü olayım, oradan bana bir zenginlik gelsin ve ben güzel bir hayat yaşayayım.
Hımm.
Şimdi ben güzel bir hayat yaşayayım ve ünlü olayım, görüleyim gibi. Neden? Şöyle açmaya çalışalım. Şimdi Paris Hilton'u hatırlarız. Yani biz hatırlarız da izleyenler ne hatırlıyor bilmiyorum artık yani.
Tabii.
Şimdi Paris Hilton'u Paris Hilton yapan neydi? İlk ünlü ünlüsü. Mesela şöyle diyorduk ya Paris Hilton'u görünce. Abi bu ne? Eskiden şöyle bir şey vardı. Mesela erkek bir diyelim ki ortalıkta gezinip playboy diye tabir edilen eskiden falan. İşte gece hayatı var falan. Adam bir şey yapmış değil. Ailesi varlıklı neyse. Ona bile ne denirdi mesela? İş adamı, playboy iş adamı. Bir sıfat buluyorduk mesela. Ya da kadınlarda nasıl oluyordu bu? Hani şey manken, hadi manken ama mesela o da değilse foto model falan deniyordu mesela. Bir şey deniyordu yani.
Hımm. Hımm.
Güzelliğiyle oralarda falan denmiyordu. Bir meslek uyduruyorduk biz o üne. Bir şey yapılıyormuş gibi oluyordu.
Doğru.
Paris Hilton ilk defa çıktı ve yok abi ben ünlüyüm. Hani babam çok zengin falan, ben de ünlüyüm. Ne yaptım? Bir şey yapmadım. Ünlüyüm ben. Ünlülük ünlülüğü. Şimdi o zaman çok garip gelmişti. Bugün mesela Z kuşağına bir garip gelmez mi? Çok normal gelir hatta. Z kuşağında ünlülük ünlülüğü var. Nasıl var? Influluk dediğimiz şey, influencerlığın çıkışı baktığımızda kadınlarda ekseriyetle makyaj bloggerlığıyla çıktı biliyorsun.
Evet.
YouTube'un başlarından sonra Instagram, sonra TikTok'a. Şimdi mükemmel makyaj yaptıkları için değil. Yani güzel de makyaj yapıyorlar ama o el becerisi, zanaat, hani TRT GAP'taki işte marangozluk kursu gibi bir şey değil yani. Güzelim. Güzelim.
Ben seni üzerim. <chuckles>
Ya üzüyorsun zaten çünkü bakıyorum sana, sen çok mutlu yaşıyorsun. Ben evde sana bakıyorum falan. Yani haset edilmesi üzerine bir sistem.